Isınamıyorum. 35'te başladım. 540 lira ödedim. Kışta nasıl ısınacağım onu düşünüyorum. Çünkü kışta ben 40'lara çıkarıyorum doğalgazı. 45'lere çıkarıyorum. O yönde ısınabileceğim düşünmüyorum 35'te.
Hı hı.
Çünkü kışın gelecek olan para 1,5 benim tahminim.
Evet.
O yüzden çok sıkıntılı bir durum. Kömür fiyatları da öyle. Hani doğalgaz olarak düşünmüyorum sadece. Kömür fiyatları da o kadar pahalı ki sobaya dönsem bu da benim için bir muamma. Çünkü bir tonu 3,5 diyorlar kömürün. Yani sıkıntı, hepsi sıkıntı. Vatandaş Allah kolaylık versin, bana da dahil. Ne yaparız bilmiyorum yani. Toplum olarak buna, devlet olarak da buna bir el atılmasını rica ediyorum ben.
Evet.
Gelen zamlar yılbaşından sonra daha da bir artacağını düşünüyorum. O yüzden bilmiyorum nasıl bir tedbir alınır, nasıl bir paket uygulanır. Artık devletimize kaldı diyorum.
Doğalgazı normal yakamıyorum. En düşük pahalılıktan yakamıyorum.
Neden efendim?
Elektrik kullanamıyorum. Elektrik de pahalı, doğalgaz da pahalı. Piyasalarda bütün anormal gidiyor. Hükümetin politikalarını hiç beğenmiyorum. Böyle vatandaşını sahip çıkmayan devlet istemiyorum. Vatandaşını koruyacak. Hastanelere gidiyoruz, doktorlar yok. Vatandaş markete gidiyor, istediğini alamıyor, istediğini yiyemiyor, maaşını yetiremiyor. Bir de TOKİ ile ilgili bir sistem çıkardılar. Bu da tamamen aldatmaca. Asgari ücretli TOKİ'den nasıl ev alacak? Ben 7 bin lira maaş alıyorum, yetiremiyorum şu anda. TOKİ'den ev almak istiyorum, alamam.
Konumuz doğalgaz ama şu anda.
Efendim?
Konumuz doğalgaz.
Ha, doğalgazsa doğalgazı kullanamıyoruz. Vatandaş kullanamayacak. Allah'a şükür güneşli hava öyle idare ediyor. Yoksa doğalgaz 1500-2000'de. Ben 20'de ısınamıyorum. 22-23 olması lazım. O da gelecek bana 1500 lira en azından. 88 kilowatt metreküp doğalgaz geldi. 530 lira para ödedim.
Evde doğalgaz yakıyor musunuz?
Yapıyor.
Kaç derecede?
36.
Isınabiliyor musunuz peki?
Isınıyoruz. Bizim ev ufak olduğu için.
Gelen zamlardan sonra insanlar artık dereceyi düşürmeye başladılar.
Yok yok. Az yok.
Az yakıyorsunuz. Tasarruf mu diyorsunuz?
Tasarruf.
Isınabiliyor musunuz ve kaç derecede yakıyorsunuz?
Çok zor bir soru çünkü doğalgaz bağlatmadım daha. <laughs> Bağlatmadım.
Bağlatmadınız. Neden?
Maddi sorunlardan dolayı. Bu dönemi atlatmam lazım. Bazı sıkıntılarım var. Fakat kızım ve kardeşim bağlattı. Aşırı derecede pahalı. Çok pahalı. Hele ki daha tam kış gelmeden 480-500 lira arası bu ay kızıma fatura geldi.
Evet.
Sadece bunu söyleyebilirim.
Doğalgazı kaç derecede yakıyorsunuz ve ısınabiliyor musunuz?
Isınamıyoruz çünkü en düşük ayarda yakmaya çalışıyoruz. Çünkü faturalar çok yüksek geliyor. Birazcık yükseltsek yani ay başında imkanımız yok ödemek için.
Onun için en düşük ayarda yakmaya çalışıyoruz.
Isınamıyorsunuz.
Isınamıyoruz daha doğrusu.
Öncelikle doğalgaz yakıyor musunuz onu sorayım. Kaç derecede yakıyorsunuz?
Şu an için 40 derecede.
Peki ısınabiliyor musunuz?
Ama pek değil.
Pek değil.
Evet, çünkü eski bina.
Eski bina olduğu için mi?
Evet.
Ama normalde ısınır mı diyorsunuz?
Yani bilemeyeceğim. Yani en son fatura 3 günlük yakmama 220 lira geldi.
Fazla gelmiş.
3 gün sadece geceleri. Gündüz de değil yani.
Peki. Kaç derecede doğalgaz yakıyorsunuz?
50.
Peki ısınabiliyor musunuz?
Yok. Yani istediğimiz gibi ısınamıyoruz. Ama mecburen kısıtlamak zorundayız. Çünkü çok yüksek fiyatlar.
Evet. Çok yüksek fiyatlar.
Evet.
Zaten konumuz o aslında.
Evet. Evet.
Zamlardan sonra insanlar ısınmamaya başladı. Yani yaksalar bile.
Haklısınız. Elektrik de pahalı. Onu da istediğimiz gibi kullanamıyoruz.
Evet.
Onun için 50 derecede, hatta bazen 45'e bile indiriyoruz yani.
Ama ısınamıyor. Eviniz büyük mü?
Ama çok yok, çok da büyük değil. Yaklaşık 110 metrekare. 3+1.
Ama ısınamıyorsunuz.
Isınamıyoruz, evet.
Audio Jungle. Audio Jungle.